Uykuların kaçar geceleri, bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur, başlar kulaklarından. Ne çarşaf halden anlar, ne yastık. Girmez pencereden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına, çaresizliğini ağlarsın. Onun unutamadığın hayali. Sigarandan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığın ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun aynada seyredersin güzelliğini. Boşa geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için burkulur. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen dudakların erişilmezliğini, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzün ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir bir bir ardınca gerçekler acı. Sevmek, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına, maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden. Seni sevdiğimi, seni sevdiğimi İşte o gün anlarsın. Seni sevdiğimi bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne. Ama bembeyaz, uzanır gökyüzüne ellerin. Ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir bir bir ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın.